Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve kefa. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiya'il Mustafa ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve men tebi'ahum bi ihsan ila yevmiddin. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla. Allahümme enfa'na bima allamtena ve allimna ma yenfa'una. Allahümme Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve alhikna bis salihin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Emma ba'd. Zemahşeri'nin Ruûsü'l-mesâil adlı eserinden Es-salatu ala ra'sil meyyiti vahde. Bir cenazenin sadece başı bulunsa, gövdesi başından ayrılmış, gövdesinin nerede olduğunu bilmiyoruz. Sadece başı var. Buna cenaze namazı kılınır mı? El maktulu İzâ vucide minhu ekserul beden, bedeninin çoğunluğu mevcut olursa bir ölünün, yuğselu ve yusalla aleyh, hem kefenlenir, yıkanır, hem de cenaze namazı kılınır. Ve izâ kâne ra'su mevcuden min gayril beden. Ama bedeni yok külliyen, ortada yok. Sadece kafası var. Allah muhafaza buyursun böyle ölümlerden. Bu durumda la yuğselu ve la yusalla aleyh. Sadece başı için yıkanmaz da kefenlenmez, cenaze namazda kılınmaz indena, biz Hanefilere göre. Ve inde Şafii yuğselu ve yusalla aleyh. Şafiiler diyor ki yıkanır da namazda kılınır. Deliluna, biz Hanefilerin delili ennehu lem yuced ekterul beden. Hanefiler olarak diyoruz ki bedenin çoğunluğu yok. Felem tecib aleyhissalâ. Öyleyse cenaze namazda gerekmez böyle kişiye. Kezzufri ve şari. Tıpkı tırnak ve saçlar gibi.
Yani vücudun bir parçası olduğu zaman cenaze namazı kılınmaz. İhtecce Şafiiyyü. İmam Şafii kılınır efendim. Kişinin sadece başı efendim bulunursa o cenaze namazı kılınır ona. Delilim şudur. Enne ra'se kaimun makame kullil beden. Baş bütün bedeni temsil eden bir konumdadır. لِأَنَّهُ يُذْكَرُ وَيُرَادُ بِهِ جَمِيعُ الْبeden. Çünkü baş denildiğinde bütün bir vücut anlaşılır, bütün vücut kastedilir. Elâ tera ennehu yuqal. Şöyle denildiğini bilmiyor musun sen? Bu tera fiili, ra'a fiili, kalbi fiillerden olup her zaman görmek manasında değil. Ne demek kalbi? Yani bilme, anlama, idrak etme manasında da kullanılır. Öyleyse elem tera keyfe feale rabbuke ayetinde olduğu gibi görmedin mi, görmüyor musun değil, bilmiyor musun? Haberin yok mu? Demek. Şöyle denilir. Enne fulanen yemliku keza ve keza ra'sen fedelle ala enne ra'se ukime makamel beden. Bir kişi şöyle şöyle şuna şuna sahip olan kişiye ra's denir. Yani kolu, bedeni veya efendim bacağı hep olan kişiye bir baş insan olarak. Hayvanlarda da böyle. Kaç baş hayvanın var derler. 100 baş hayvanım var. 100 tane demek yani. Baş bedeni temsil eder. Dolayısıyla bütün bedenin konumundadır baş. Feyzâ vucide ekterul beden, bedenin çoğunluğu bulunduğunda yusalla aleyh, namaz kılınır. Ferrâsü evlâ bidâlik. Ey Hanefiler, siz bedenin çoğunluğu olursa cenaze namazı kılınır diyorsunuz. Baş bedenin çoğu olmaya en layık olan uzuvdur. Öyleyse cenaze namazı kılınır. 4 nolu dipnotta İstedelle Şafiiyyü minen nakli bima ruviye an Ebi Ubeyde radıyallahu anhu, Ebi Ubeyde radıyallahu anh'tan nakledilen şu haberi delil getirdi. Ennehu salla ala ru'usin.
Ebu Ubeyde efendim başlara, gövdeleri olmadığı sadece başları olduğu halde o cenazelere cenaze namazını kıldırdı. Ve bima ruviye, ve yine nakledilmektedir ki, bunu da delil getirdi Şafii. Enne tairan elqa yeden bi Mekke'te fi vak'atil cemel. Allah'ım ne acı olay. Cemel vakasında sahabe arasında cereyan eden o efendim elim olayda Mekke'ye bir kuş, bir el, bir kol bıraktı. Fe arafuha bil hatem. O koldaki parmağın birisindeki yüzükten o cenazenin hangi mümin sahabiye ait olduğunu anladı sahabe. Fe gaseluha ve sallu aleyha. Ve o kolu yıkadılar cenaze gibi ve cenaze namazını kıldılar. İmam Şafii bunu delil getirerek bunları baş veya cenazenin bir uzvu ele geçirilirse cenaze namazı kılınır diyor. Ki cenaze yakınlarına bir hürmettir aynı zamanda, bir tesellidir cenaze namazı. Dolayısıyla Şafii'nin görüşünü daha münasip olarak değerlendirmek mümkün burada. Ne demek yani şimdi bir yangın olmuş, zelzele, afet olmuş. Cenazenin sadece bir iki parçası bulunmuş. Hanefilere göre kılmamak gerekiyor. Ama kılmayalım mı? Kılalım. Dolayısıyla Şafiilerin kanaati daha münasip düşüyor burada. Ve menşe'ul hilaf kema zekerahu Seraksi, İmam Seraksi'nin El-Mebsut'unda dile getirdiği gibi buradaki ihtilafın kaynağı, menşei, enne salate ala udvin minel a'zai, her bir uzva ayrı cenaze namazı kılınabilir demek, yüeddi ila tekrari salati ala meyyitin vahidetin.
Bir tek cenazenin bugün kolu vardı, cenaze namazını kıldık. Yarın bacağı bulunursa bacağı içinde bir cenaze namazı mı kılacağız? Bu da bir cenazeye birden fazla namazın tekrarını gerektirir. Ve zâlike gayru meşru'in indena. Hanefilere göre böyle bir şey de caiz değildir. Ve inde Şafi'iyyi la be'se bi tekrarı salati ala meyyitin vahidetin. Şafii'ye göre bir cenazeye 100 defa cenaze namazı kılınabilir. Nitekim cenaze namazını Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselama sahabe tek tek kılmıştır. Yani yerine göre belki de 5.000, 10.000, 100.000 cenaze namazı kılındı. Bilmiyoruz. Hiç olmazsa en azından bizzat huzura gelerek yüzlerce cenaze namazı kıldı sahabe tek tek. Cemaatle kılınmadı. Hal böyle olunca birden çok cenaze namazı kılınmış oluyor aynı cenazeye. Şafii böyle düşünüyor. Dolayısıyla İmam Şafii rahmetullahi aleyhin bu konudaki kanaati sanki daha güçlü gibi duruyor. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.